Şuradan tavuk alalım. Şunu yiyeyim. Ay ay. Acaba bu ikisini birleştirsem mi? Birleştirsem mi ki? Düşünüyorum. Yani daha az yer kaplar ama hayır ya. Bence böyle tek başlarınayken daha tatlılar. Yani ama daha tek vuruşta daha çok para veriyorlar. Beyaz canınızı alabilir miyim? Hiç gelmiyordular ya. İnanmıyorum. Alın yiyin. <laughs> Çıkabilir miyim? Tamam. Şimdi bakayım ne istiyormuş. Şunu. Hmm, tamam. Şimdi bulabilirim hemen. Kediliği bulabilir miyim? Evet, kediliği çünkü bende de var. <laughs> Çekilin önümden. Hmm, çıkar taşını. Alayım. Çıkarın taşları. Çıkar taş. Taş verin. Gidin başka yerde oynayın. Uzak durun benden. Tamam. Ee, burada var bir sürü. Topla. Kedileri de geldi. Şunları alabilir miyim? Teşekkür ederim. Tamam. Şimdi gidebilirim artık eve. Yeter bu kadar herhalde. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Buradan mıydı? Tamam. <laughs> Çok korktum yine kaybettim diye. Doğru mu gidiyorum? Yanlış gidiyorum. İnanmıyorum. Gerçekten kendime. Yani. O. I-ı. Uğraşmayacağım hiç. Hiç benlik problem değil. Ben burada mutlu mesut yaşayacağım ya. Tamam. Şimdi buradan da toplayalım. Dört tane istemişti herhalde. Yeah! <laughs> Topla hepsini, topla. Tamam. Şimdi şunu da al. Fruit and meat. Ama bunu yiyebilirsiniz. Bunu da yiyin hadi. <laughs> Sesi duydunuz mu Allah'ım, çok komikti. Tamam, şimdi bir yatalım. Sabah olsun. Aslında sabah olmasını niye yatıyorum bilmiyorum. Yatmam çok... Aa, bu ne? <laughs> Dur, neresiydi, kaybettim. Mochi Miles offered the job'da. Nerede, nereye gideceğim? Şuraya mı gideceğim? Aa, açılmış burası. Ay yok, burası açıktı zaten. Nereye gideceğim? Şimdi şuraya gideceğim. Ha. Orası kapalı mıydı? Açtı mı? Ha. Aa. Ha, önceki oyunda da ben bunu tam anlamadım. Dın dın. Welcome to the anime world. Tadadam. Since you're short time, I'll get to it. Tamam, you're standing in one of my many... Hmm. Tamam tamam tamam, geç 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 geç. Ee, bir şey yapmamız gerekiyor. Hmm, tamam tamam. Bu ne? Hmm. Öf, öf. Aa, bir şeyler oldu ya haritaya. Tamam, neyse. Ee, bu ne? Welcome to the beer. Ay. Find some charge. Ay, bu ne yapacağım? Bunları mı toplayacağım? Yarışıyor muyuz? Anlamadım. Bu ne? Onları mı toplayacağım? Hayır.
Ne yapmam gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece koşuyorum. Niye koşuyorum onu da bilmiyorum tam olarak, emin değilim. Ne oluyor burada tam olarak? Tamam. Yukarıda gideceğim bir sonrakinde. Ana, tam olarak anlamadım ama. Bu ne? Neyse. Hmm. Benim merhaba bir oyun oyunda bir yer var ama anlamadım burayı. <laughs> Ay. Bum. Neyse ben buradan çıkacağım. Çünkü tam olarak anlamadım. Bir yerlere gidiyorum. Neyse. Ee, şunu alalım. Thunderclap. Bir şey oldu. Oh no. Aa, dur dur bir dakika. Onları mı vuracağım? <gasps> Anladım. <laughs> Anladım. Şimdi anladım. Gel buraya. on iki saniye kaldı ama.
Süre bitti. Nereye gitmem gerekiyor? Tamam, anladım anladım. Tamam. Evet, güncelleme falan geldi oyuna. Ben de e, geldiğim yere geri gelmem <laughs> gerekiyor şimdi. Bir de söylemem gereken bir şey var. Ben harita ezberim çok kötü. O yüzden bir sürü kez haritaya bakacağım ve bir sürü kez kaybolacağım şu anda olduğu gibi. Hmm. Şimdi ben buraya nereden gelmiştim onu arıyorum. Şöyle bir gidelim. Acaba nereden geldim ya? Çok merak ediyorum. Hayır, düşme. Hmm. Neyse, tam bir tur atalım. Tam bir tur atmadan bulamayacağım gibi hissediyorum. Öf. Acaba şu üst mü? Oradan mı geldim? Çıkamıyorum. Ya da ben çıkamadım. <laughs> Nasıl çıkacağım buradan? Çıkış yolu. Ya burası az önce geldiğim yer değil mi? Aynı yere nasıl geri gelmeyi becerdim? <gasps> Aa, geldim. <laughs> Çok mutluyum. Burada ne var? Dur. Bir dakika. Şu tamam. Ee, anladım. Anladım. Anladım, anladım. Şimdi bir daha. üç, iki, bir. Ama bu az önceki değil. Yanlış bir şey açtım, evet. Onu fark ettim. Yo, doğru. Koş. Neyse, tamam. Şuna.
Tamam. Anladım birazcık daha. Şimdi koş koş koş. Tamam. Hmm. Ben canım niye gitti? Neye çarptım acaba? Koş koş koş. Koşsana. Niye koşmuyor? Şunu şunu al. Oyun çok farklı bir yere gitti. <laughs> Oyun bile nasıl böyle bir yere gelebilir ya? Hayır. Hmm. Bir şey buldum yalnız. Bu ne? Boomerang. Yeah. Aa, kırmızı oldular. Koş koş koş. Rastgele sıkıyorum öyle, vuruyor bazen yani. <laughs> Bazen vuruyorum yanlışlıkla. Süre bitti. Yay! Eve nasıl gideceğim? Evet, eve nasıl gideceğim? Hmm. <gasps> O kadar çabam gitti. Neyse, eve geldim en azından. Bu benim için iyi bir şey. Çünkü yarım saat boyunca eve gelmek için uğraşacaktım. Eminim. Böylesi daha iyi oldu.
<laughs> Tamam neyse biz normal oyunumuza devam edelim. Böyle yeni yerler falan. Yeni slime'lar. Böyle normal. <laughs> Devam. Tamam. Hangisi? Hangisini seçeyim? Bu sefer sen söyle. Hala buradaysan. Yani. Ben seçiyorum. Bunu seçtim. Tamam. Ha, havuç var ama diğerinden yok. Ha tamam. <laughs> Ha tamam. Şimdi bunlar... Evet, kulaklığım tam olarak düzelmemiş. Onu fark ettim. O şey işe yarıyor. Böyle arıyorsun, sipariş veriyorlar. Bunlar karşılığında bunları veriyor. Yani kim seçtiğinin çok bir önemi yok aslında. Sadece öylesine sormuştum. Şimdi gidelim. Şimdi nereye gidelim? Şuraya gidelim. Orada ne var merak ediyorum. Üf, umarım ölmem yolda. Çünkü ölmek yani hem ölebilirim hem de kaybolabilirim. <laughs> Ve yarım saat içinde gide gidememe ihtimali var oraya hala. Tamam. Hmm. Hmm. Tamam, tamam. Bakalım. Buradan oraya gidebiliyormuş. Ama orası şey zaten. Buradaki şeyi bulamadım ben ama. Hmm. O haritayı açan şeyi bulamadım. Neyse şimdi oraya gideyim. Buraya hep kayboluyorum burada. Onu bulayım. Bulmam lazım çünkü yoksa hep her gidişimde kaybolurum. Orayı da bulmam, yani o haritayı açmam lazım. Çünkü Şuraya falan başka yerlere açmam gerektiğinde, gitmem gerektiğinde o haritaya ihtiyacım olacak. Zıpla zıpla. Tamam, buradan giriş. Şimdi unutmamam lazım. Ah kolum. Buradan giriş var. Gir içeri. Bir şey deneyeceğim. Ay, girdiğim yeri anında kaybetmek gibi. Böyle bu kadar yetenekli başka birisini tanıyor musunuz Allah aşkına ya? İki saniye önce olduğu yeri kaybeden birisi. Harita bayağı büyük. Daha şurası falan da var. Ee, tamam, peki buradan bununla yukarı çıkabiliyor muyum? Hayır. <laughs> Şimdi evet, oradan bir gidelim. Ama oraya gidemem çünkü oraya da slime anahtarı lazım, değil mi? Burada da başka bir yer var. Şurası. Ama slime anahtarı lazım. Burayı açınca buraya gideceğim. Ama o slime anahtarı, yani kocaman şişko slime'ın nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Olsa şaşardım. Hmm. Hmm. Hapşuracağım bu sefer gerçekten. <coughs> Ay. Evet, bu sefer hapşurdum. <laughs> Tamam. Hoppa. Ay. Şu üste çıkacağım. Göremediğim yerleri görürüm belki diye. Çık, yaparsın. Aferin. Hep beraber <laughs> teşekkürler. Ay. Düşme. Düştüm. Düştüm, evet. Düştüm. Ya nasıl, nasıl girdim yere geri dönebilirim ya? Ağaca çıktım. Ne kadar güzel.
Tamam şimdi. Şimdi şimdi. Şu tarafa gideceğim. Ama nasıl? Tam burada. Şimdi o haritayı açan yer şeyi bulmak için her yeri dolaşmam lazım. Şimdi önce bir şu köşesinden başlayalım. Öf, nasıl sıkıştım. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıktım. Evet. <laughs> Çıktım sonunda. Şimdi hmm, buradan daha geride bir şeyler var. Oraya gitmem lazım. Ama hmm, bir dakika. Şimdi şuradan tamam neyse. Bakayım şurada ne var. Aa, şunu arıyordum. Tamam. Artık bunun bahçesinde yapabilirim evde. Çık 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 çık. Çıkamadık, tamam. Ee, burası nere? Hmm, hayır ya, geldim. İnanamıyorum, geldim yere geldim ya. Gerçekten. Bu büyük bir başarı yani benim için. Neyse ya, ben dümdüz gideceğim. Şöyle direkt. Hmm, şuradan geçelim. Ama önce bir etrafa bakayım. Neyse geç işte. Hmm, nereye gidiyorum? Nereye geldim? Nereye gideceğim? Evet. Aha, burada bu bu bu. Şunu almam lazım. Dur. Tamam, buldum sonunda. Hadi hadi.
Tam üstüne düşmem lazım yoksa. Tamam. Sonunda. Umarım bu haritayı açan değil ya. Haritayı açan bu değil. Nasıl? Nasıl haritayı sen aç? Haritayı ne açıyordu ya? <laughs> Şurada da bir şey var. Oraya nasıl gideceğim? Ya ben buraya büyük umutlarla geldim. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben tipi belki tipini yedim senin. Bum bum. Yine bir tane kötü slime var. Öl. Tamam, buldum. Hunter slime. Neyse, en azından. En azından başka bir cins şey bulduk yani. Çok hüsran olmadı. Ee, ay bu kötü işte. Bakayım et. Baksana bir. Ay. Baktım yanlış. Bana bak bir. Al yemek ye. Nasıl? Ye işte mutlusun. <laughs> İşte bir tane slime'ın gönlünü çalmak bu kadar kolay. Yemek verince anında arkadaşımız oluyor. Burası nereye gidiyor acaba? Çok boş, yalnız bir mekan. Ama suya düşerim ben burada.